Koy bakalım Nazire.
Afiyet olsun.
Gel yeğenim gel. Bak Nazire senin şerefine neler hazırladı.
Amca ne yaptım Allah aşkına? Niye zahmet ettiniz? Nazire abla ellerine sağlık.
Afiyet olsun. Sen bu toprakları büyük bir beladan kurtardın. Senin için ne yapsak azdır.
Estağfurullah ablacığım.
Öyle öyle. Gülten yok mu?
İçeride al.
Çağırsana Nazire. Gelsin otursun sofraya.
Hemen.
Gülten! Gülten! Neredesin sen?
Ağam ben rahatsızlık vermeyeyim size.
Allah Allah, ne rahatsızlığı. Yahu biz seninle konuşmadık mı? Sen geç, geç otur bakayım sofraya. Allah Allah.
Gel Gülten gel.
Kızacağım ama bak ha. Sen burada oturacaksın bizimle.
Masada yok yok. Hizmetçiler, dolandırıcılar.
Ee, basın toplantısı nasıl geçti Fikret?
Gayet güzel geçti. Belediye başkanı, vali, herkes Fikret'i tebrik etti. Bu topraklar Fekeli soyadını bir daha unutmayacak dedi hatta.
Çok güzel. Bu konu yani tamamen kapandı artık değil mi?
Çok şükür kapandı.
Çok şükür.
Sadece yarın bir emniyete gitmem lazım. Birkaç imza gerekiyormuş.
Hangi isimle imza attın?
Anlamadım.
Anlamayacak bir şey yok. Hangi isminle imza attın? Fikret Fekeli mi? Yoksa Tahsin Ölmez mi?
Fikret. Beyci Hanım bunlardan bahsediyor, bunları soruyor. Sende bunun bir açıklaması vardır herhalde.
Siz benim valizimi mi karıştırdınız?
Karıştırdım. Ne bileyim, sahte pasaportla evimize giren bir sahtekarın valizini karıştırmamda bir suç yok herhalde, değil mi?
Yo, iyi yapmışsınız. Ama keşke bulur bulmaz bana getirseydiniz. Masaya taşınmazdı o zaman konu.
Benim canım bunu masaya taşımak istedi. Bence bu açıklamayı herkesin önünde yapmanız lazım. Ali Rahmet Bey'i kandırdınız, koskoca Çukurova'yı kandırdınız, Fekeli'nin yeğeniyim diye. Ayıp değil mi?
Beycanım, siz bir müsaade edin de Fikret durumu bir izah etsin.
Evet, çok istiyorum izah etmeni. Sahte pasaportu izah et. Bir de sahte kahramanlığını izah et. Buyurun dinliyoruz.
Bu benim gerçek pasaportum. Adım soyadım. Fikret Fekeli. Bu da sahte olan. Almanya'dan buraya gelebilmek için bu pasaporta ihtiyacım vardı.
Vallahi biraz daha anlatsana, merak ettim. Bakalım kim inanacak sana.
İyi canım, bir dakika. Fikret, e, sahte pasaportla niye gelmek zorunda kaldın ki Almanya'dan?
Çünkü Almanya'da aranıyorum.
Aranıyor musun? Neden?
Amca size daha önce bahsetmiştim. Benim bir bilet acentam var. Ortağım benim adıma çekler imzalayıp herkesi dolandırmış. Ben yapmadığım halde bütün suç üstüme kaldı. Türkiye'ye gelebilmek için de bu pasaporta ihtiyacım vardı.
Peki sen niye bu işleri yapıyorsun da kendini adalete teslim etmiyorsun? Sen adalete güvenmiyor musun?
Tabii ki güveniyorum amca. Ama bu davalar en az iki sene sürüyor. Almanya hapishanelerinde iki sene boyunca sürünmeyi göze alamadım. Türkiye'ye geldim bu pasaportla. Şimdi davaları benim avukatım takip ediyor orada. Amca yine de içinde en ufak bir şüphe kaldıysa konsolosluğu ara. Hüviyetime bak, pasaportumu teyit et. Her şey ortaya çıkar zaten.
Harika bir insansın gerçekten. Koskoca konsolosluğu da kendi dolandırıcılığına alet ettin.
Halacığım lütfen. Yeter artık.
Beycanım, son söz. Ben yeğenime inanıyorum.
Neyin son sözü? Belli ki sahtekar. Neyine inanıyorsunuz? Bayağı sizi kandırıyor. Yalan söylüyor bu adam.
Beycanım, ben de Fikret'e inanıyorum.
Göz göre göre baş tacı ediyorsunuz bu adamı. Neden?
Yeter. Biz Fikret'e inanıyoruz.
Hala evet lütfen.
Peki o zaman siz beni mecbur ediyorsunuz şu an bunu söylemeye. Ali Rahmet Bey, ben Fikret'i, yeğeniniz Fikret'i araştırdım. Kim olduğunu biliyorum. Küçükken e, galiba vücuduna bir kaynar su dökülmüş ve bir yanık yarası var. Sizi baştan asla şüphelendirmemek için kendim halletmeye çalıştım ve o gece hatırlıyorsunuz, bilerek üstüne çay döktüm. Ve sen benim niyetimi anladın, ısrarla çıkarmadın o gömleği.
Bundan mı bahsediyorsunuz? Beycanım.
Özür dilerim.
Otur yeğenim, otur. Sen de keşke geldiğinde bize bunları anlatsaydın. Ama Beyci Hanım'a karşı da anlayışlı ol. O da böyle sahte pasaport falan görünce bu şekilde davrandı. Özür diledi, konu kapandı.
Yo amca haklısınız. Gelir gelmez size her şeyi anlatmam lazımdı. Ama başınızda başka dertler vardı. Kendi derdimi anlatıp daha fazla üzmek istemedim sizi. Doğru zamanı bekledim. Hepsi bu.
Peki yeğenim, dediğim gibi biz sana inanıyoruz. Ayrıca ben o izi de hatırlıyorum. Senin çok canın yanmıştı. Rahmetli Musa doktor doktor dolaştırmıştı seni. Hey gidi hey. E hadi bakalım. O zaman afiyet olsun. Haydi buyurun. Her şey açığa kavuştu.